Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Bugün tarihlerimiz on altı Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi. Ben Ferhan Köseoğlu. Yeni bir haftaya başladık, sıcak bir haftaya başladık. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Değerli izleyicilerim, bugünkü konularımız arasında maalesef savaş var. Dünya yine diken üstünde, yeni bir cephe daha açıldı. Tüm detaylara bakacağız. Yine Avrupa'da Gazze duyarlılığı her geçen gün artıyor. Hafta sonu yüz binlerce insan sokağa indi. Almanya'da yeni bir alarm var. Tabii e, Türkiye kökenlerin çok yakından tanıdığı virüslü keneler maalesef Almanya'ya sıçradı. Bununla ilgili uyarılar var. Son olarak emeklilerle ilgili merakla beklenen o müjde Eyaletler Meclisi'nden de geçti. Peki kim ne kadar alacak? Hepsini sizlerle paylaşacağız. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Dünya diken üstünde, Orta Doğu'da gerilim savaş boyutuna ulaştı. İsrail'in İran'a yönelik saldırıları sonrası başlayan çatışmalar Tel Aviv ve Hayfa gibi şehirlerde ciddi yıkımlara yol açtı. İran'ın füzeleri İsrail'in demir kubbe sistemini aşarak can kayıplarına neden oldu. Ölü sayıları her geçen gün artarken bölge tam anlamıyla büyük bir savaşın eşiğinde. Uluslararası toplumsa sessizliğini koruyor.
İsrail'in İran'a saldırarak başlattığı savaş, Orta Doğu'da yeni cepheler açılmasına neden oldu. Aralarında İran Genelkurmay Başkanı ve bilim adamlarının da olduğu çok kişiyi öldüren İsrail'e İran da sert cevap verdi. İran hafta sonu Tel Aviv'de dahil İsrail'in merkezi yerleşim birimlerine güçlü saldırılar düzenlemeye başladı. İran'ın füzeleri İsrail'in gelişmiş demir kubbe savunma sistemini atlatarak ciddi hasara yol açtı. İran ordusu füzeli ve insansız hava araçlarıyla başkent Tel Aviv'le Hayfa, Bat Yam, Tamra kentlerine saldırılar düzenledi. İsrail'de en az on dört kişinin öldüğü kaydedildi. Öte yandan İsrail'in İran'a yönelik saldırıları da sürüyor. İran Sağlık Bakanlığı, İsrail saldırılarında ölenlerin sayısı doksan sekiz kişi artarak iki yüz yirmi dörde, yaralananların sayısının da bin iki yüz yetmiş yediye yükseldiğini açıkladı.
Evet değerli izleyicilerim, Ukrayna, Gazze derken maalesef şimdi de İran'la alakalı bir e, savaş durumu söz konusu. İsrail'in başlattığı saldırılar sonrası tabii İran'ın da karşılık vermesiyle yine e, dünya yeni bir çatışmanın eşiğinde maalesef. Yine ölüler var, yine e, büyük bir kriz kapıda. Tabii bugün yine açıklamalar çok ciddi. E, İsrail Başbakanı tüm Tahran'daki vatandaşlara e, Tahran'ı boşaltın çağrısı yaptı. Yani gerçekten kriz her geçen dakika artarak büyüyor. Bu noktada e, hani barış çağrıları, barış umutları e, maalesef e, her geçen günde azalıyor. Dediğim gibi biz e, Gazze ile ilgili barış beklerken, bu noktada dünyaya çağrılar da yaparken yeni bir cephe, yeni bir savaş. E, umarız bununla alakalı e, tabii dünyadaki o güç sahipleri gerekli adımları atarlar ve bu kriz daha büyümeden e, önlenir. Çünkü gerçekten olası bir e, İran'la ilgili savaş durumu e, tüm bölgeyi e, etkileyebilir. Avrupa da bundan nasibini alacaktır. Şimdi tabii Gazze dedik. Gazze'de katliamlar sürerken Batı toplumlarında Gazze duyarlılığı da artıyor. Hafta sonu Hollanda'nın başkenti Lahey'de yüz elli bin kişilik dev gösteri düzenlendi. Kırmızı giysilerle sokaklara çıkan kalabalık hükümetten İsrail'e silah ihracatını durdurmasını ve Gazze'ye insani yardım erişimi sağlanmasını talep etti. Göstericiler Gazze'de yaşanan açlığa ve sivil ölümlere karşı sessiz kalan Hollanda hükümetini sert sözlerle eleştirdi.
Hollanda'nın idari başkenti Lahey'de toplanan yaklaşık yüz elli bin Hollandalı hükümetten İsrail'e kırmızı çizgi çekmesini istedi. Çok sayıda uluslararası ve yerel sivil toplum kuruluşunun ortak organizasyonuyla gerçekleştirilen gösteriye, katılımcılar kırmızı çizgiyi sembolize etmek amacıyla kırmızı giysiler giyerek alanda toplandı. Göstericiler Hollanda hükümetinin İsrail'e verdiği askeri desteği kınarken, silah ihracatının derhal durdurulması ve Gazze'ye acil insani erişim sağlanması çağrısında bulundu. Gösteride yapılan konuşmalarda Gazze'de Mart ayından bu yana yüzlerce kişinin açlıktan hayatını kaybettiği vurgulandı. Konuşmacılar Hollanda hükümetini İsrail'in Gazze'deki eylemlerine karşı sessiz kalmakla suçladı. Hollanda Geçici Hükümeti Başbakanı Dick Schoof, Lahey'de düzenlenen Filistin destek gösterisine ilişkin X hesabından yaptığı paylaşımda, Lahey'deki tüm o insanlara şunu söylüyorum, sizi görüyoruz ve seslerinizi duyuyoruz. Nihai amacımız aynı, Gazze'deki acıya en kısa sürede son vermek ifadelerini kullandı.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten Avrupa'da Gazze ile ilgili duyarlılık artıyor. Ee, Gazze'deki insanlık dramına, katliamlara sessiz kalmayan artık yüz binler var. Ses çıkaran eminim ki çok daha fazlası evlerinde bu e, katliamlara tepki gösteriyor. E, bununla alakalı Hollanda Başbakanı da az önce izlediniz. Bu tepkileri e, duyduğunu, gördüğünü de söyledi. Tabii sadece Hollanda'yla da sınırlı değil. E, Brüksel'de vardı, Berlin'de vardı yine. Gelecek haftada Berlin'de daha büyük bir gösteri yapılması da planlanıyor. Umarız e, Avrupa'da bu yeşeren e, umutlar, insanların bu tepkilerini duyması gerekenler de duyar, bir an önce oradaki katliamlara da son verir. Şimdi Almanya'da yeni bir alarm var. Bu yıl kene sayısında patlama yaşanıyor Almanya'da. Sıcak geçen kış sayesinde hayatta kalan keneler erken baharlarla birlikte hızla çoğaldı. Türkiye'de de son dönemde büyük ölümlere neden olan Afrika ve Asya'dan gelen ölümcül türlerde Almanya'da görülmeye başlandı. Uzmanlar Kırım Kongo virüsü riski nedeniyle vatandaşları ciddi şekilde uyarıyor.
Almanya'da bu yıl kene sayısında büyük artış yaşanıyor. Özellikle Bavyera ve çevresinde sıcak kış nedeniyle hayatta kalan keneler erken baharda hızla çoğaldı. Uzmanlar borreliose vakalarının arttığını bildirirken Afrika ve Asya kökenli ölümcül türlerinde Almanya'ya ulaştığı açıklandı. En büyük risk ise Türkiye'de de ölümlere neden olan Kırım-Kongo virüsü. Son dönemde Almanya'da kenelerden bulaşan Lyme hastalığı vakalarında ise ciddi artış dikkat çekiyor. İklim değişikliği sadece mevcut keneleri değil, yeni ve tehlikeli türleri de Almanya'ya taşıyor. En tehlikeli türse Hyalomma ziki. Göçmen kuşlar aracılığıyla Almanya'ya ulaşan bu kenelerin en büyük tehlikesi ise Kırım-Kongo kanamalı ateşi gibi ölümcül virüsleri taşıma riski. Alman sağlık yetkilileri vatandaşların kenelere karşı özellikle ormanlık alanlarda, parklarda ve çayırlarda korunmalarını öneriyor.
Evet değerli izleyicilerim, tabii biz e, Türkler olarak keneye, kene gündemine çok uzak değiliz. Özellikle Türkiye'nin birçok bölgesinde maalesef bu kene ölümleri son dönemde arttı. Bu yıl aslında Türkiye'de de so- çok daha fazla keneyi konuşmaya başladık. Daha önce sadece işte belli şehirlerde, özellikle Kelkit Vadisi dediğimiz kısımda keneler yoğunluktaydı. Ancak e, bu sene Karadeniz'de, İç Anadolu'da, hatta İstanbul'da bile e, kenelerle ilgili gelişmeleri, haberleri duyar olduk. E, uzmanlar sürekli uyarıyorlar. Dün yine e, maalesef Kayseri'de e, bir kişi daha keneden dolayı hayatını kaybetti. Tabii e, Türkiye'deki bu uyarıları e, duymuşken Almanya'ya da bu Virüsün sıçradığını gözlemleyebiliyoruz. Artık virüslü keneler Almanya'da da, onun için uzmanlar e, özellikle yeşillik alanlarda, ormanlarda dikkatli olun çağrıları yapıyor. Biz de bu çağrıları buradan size aktarmış olalım. Hele bu yaz e, Türkiye'ye gidecek vatandaşlara da e, dikkatli olmaları çağrılarını yapmış olalım. E, o keneyi kaçıracak belki e, eczaneden alınabilecek e, spreyler olabilir. Yine e, tehlikeli bölgelere gittiğiniz zaman da o keneden korunabilecek uyarıları, önlemleri muhakkak alın e, diye de e, öneride bulunmuş olalım. Şimdi Almanya'da milyonlarca emeklinin gözü Temmuz ayındaki zamlardaydı. Temmuz ayında maaş zamları kesinleşti. Federal Konsey'in onayıyla birlikte yüzde üç nokta yetmiş dört oranındaki zam artık kesinleşti. Ancak Temmuz maaşına yansıyan artış ilk etapta tam olmayacak. Bakım sigortası kesintileri nedeniyle emekliler net zammı ancak Ağustos ayında tam olarak hissedecek. kırk beş yıl prim ödeyenlerin maaşına altmış altı euroya kadar zam geliyor.
Almanya'da emekliler uzun süredir bekledikleri güzel haberi sonunda aldı. Eyaletler Meclisi emekli maaşlarına bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren yüzde üç virgül yetmiş dört oranında zam yapılmasını resmen onayladı. Karar daha önce federal hükümet tarafından hazırlanmış ve teknik olarak bir formalitenin onayına kalmıştı. Yeni zamla standart kırk beş yıl prim ödemiş bir emekli için aylık artış altmış altı virgül on beş euro olacak. bin euro maaş alan bir kişi için aylık artış otuz yedi euro, bin beş yüz euro maaş alan bir kişi içinse elli altı euro olacak. Ancak dikkat, Temmuz ayında yalnızca yüzde iki virgül otuz dörtlük artış net olarak yansıyacak. Geriye kalan farksa Ağustos ayında tam olarak ödenecek. Bunun nedeni olaraksa bakım sigortası kesintilerinin Temmuz maaşından geriye dönük şekilde yapılması olarak gösterildi.
Evet değerli izleyicilerim, emeklilere yüzde üç virgül yetmiş dörtlük zam kesinleşti. Tabii e, çok böyle e, mutlu edecek bir zam oranı mıdır? Bana göre hayır, çünkü bin euro emekli maaşı alan bir kişi artık otuz yedi euro daha fazla alacak. Yani bin otuz yedi euro alacak. Şimdi e, sık sık haberlerde de paylaşıyoruz. Artışları göz önüne getirdiğimiz zaman ayda otuz yedi euroluk bir zam emekliyi, bin euro maaş alan bir kişiden bahsediyorum, rahatlatır mı hiç sanmıyorum. Bu noktada hükümetin Başka yardımlar da emeklilere yönelik düşünmesi, başka adımlar da atması gerekir diye de düşünüyorum. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünkü yayın bültenimizin sonuna geldik. Buradan bir hatırlatma da yapmış olalım. Ee, Sıla Yolu programımız Camia T V'de yayınlandı. Bu noktada siz de eğer bu sene Türkiye'ye gidecekseniz arabayla e, o bizim Sıla Yolu özel programını kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Linki de e, bu akşam yayınlanan bültenimizin altına da bırakırız. Siz de oradan rahatlıkla tıklayıp izleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.